Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz fakir fukara gene güzel bir videoyla karşınızda. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Vallahi bir video daha çektik. Bakalım inşallah güleriz, düşünürüz. Allah hepimize akıl fikir verir. Videomuza geçmeden like atmayı, yorum yapmayı, videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. MHP'li Çayeli Belediye Başkanı İsmail Hakkı Çiftçi'nin abisi belediyenin bazı işlerine burnunu sokuyormuş. Ya benim gibi burnu uzunsa ne yapsın adam, yazık günah. Tabii meclis üyeleri buna karşı çıkmış. Demiş ki kardeşim bu adamın vasfı ne ki demiş he. Belediyedeki işlere karışıyor, olmaz demiş. Bu sefer de belediye başkanı İsmail Hakkı Çiftçi demiş ki madem rahatsızsınız o zaman abimi imar müdürü yapayım demiş. Millet gülmüş. Ha ha ha. Abisini imar müdürü yapmış. <laughs> Lan. Sonra da diyor ki İsmail Bey, tabi adam haklı. Ya kardeş abim diyor yani imar işlerinden diyor İstanbul'da diyor emekli oldu diyor. Ha, İstanbul'da bazı belediyelerde çalışmış diyor. Yani diyor vasfı var mı? Var diyor. Yani bana da diyor yardım ediyor diyor. Siz rahatsız oldunuz diyor. Aa diyor imar müdürü yaptım diyor. <laughs> Hem diyor zaten diyor biz diyor Çayeli'nde diyor herkes diyor akraba diyor. Biz diyor kardeşiz diyor. Yani baktığında adam haklı. Bir yönden ya zaten orada herkes akrabaysa herkes kardeşse ha bugün amcasının oğlunu imar müdürü yapar. Yarın abisini yapar. Öbürsü gün halasını, öbürsü gün bibisini, teyze. Ne olur böyle gider yani. Önümüzdeki seçimde de onun akrabalarından biri gelir devam eder yani. Biz niye rahatsız olduk? Biz rahatsız olmadık. Devam, devam, götür götürebildiğin kadar düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın biricik eşi First Lady Emine Erdoğan hanımefendi bu kadına şiddetle ilgili bir söyleşiye katılmış. Burada reisimizin hanımı olduğu için yani konuşma hakkı vermişler. O da demiş ki televizyon dizileriyle ilgili mafya babaları, zorbalar rol model olmasın demiş. He. İyi de Sayın Emine Hanım, yani sadece televizyon dizilerinde değil günlük hayatta da mafya babaları, zorbalar yani rol model. Yani biz onu televizyon dizilerinden açtık, günlük hayata geçtik. Yani iki mafya liderinin yandaşları, yalamaları birbiriyle Facebook üzerinden, Instagram üzerinden dövüşüyor. He. Birbirlerine silah fotoğrafı gönderiyor. Ben seni bununla vuracağım. O da diyor ki nah vurursun. Ben de seni bununla vuracağım diyor. He. Senin mafya baban benim mafya babamı döger. He.
<laughs> Vallahi billahi ya. Şu mafya babası adamdır, bu mafya babası toptur, moptur. <laughs> Ya bu nedir abi ya? İyi de Sayın Emine Hanım, şimdi bak geçen Kılıçdaroğlu <laughs> mafya falan dedi. Alaaddin Çakıcı mektup yazdı. Allah göstermesin. Şimdi Alaaddin Bey kızar mızar, tekrardan bir mektup yazar. Ortalık karışır. Yani keşke daha böyle ılımlı gitseydik. Yani mafya demeyeydik iyiydi de. <laughs> Neyse artık olan oldu. <laughs> Düşündürücü. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu bu taksi plaka fiyatlarından bahsediyor. Ya böyle iddia edildiği gibi diyor fiyatlar fazla değil diyor. 2 milyon gibi diyor ucuz bir fiyat diyor. Yani 2 milyon, ya 2 milyon para değil bu devirde. Adam haklı yani. Bugün bakıyoruz arkadaşlar yeni yapılan binaların hani 500 bin, 1 milyona fiyatı var yani. Adam bugün taksi plakasını satsa hani 2 tane daire alır. O daireleri de 2000 liradan kiraya verse aylık geliri 4000 lira. 4000 lira bu devirde para mı arkadaşlar? Eyüp Bey haklı yani. Madem 2 milyon yani ucuz bir fiyat, o zaman neden 6000 taksiye hayır dediniz? Zaten hani ucuz, bırakın girsinler. Ha? Yani Eyüp Bey dediğinizle yaptığınız birbirini tutmuyor kardeş. He? 2 milyondan bahsediyorsun. 2 milyon. Yani diyeceksin ki ya kardeşim sen asgari ücret alıyorsun. Sana göre fazla. Tamam, sana göre az. Çünkü sen ona göre rüşvet veriyorsun. Yani rüşvetsiz bir şey dönmüyor. Allah razı olsun. Müslüman iktidarın döneminde rüşvetsiz hiçbir şey dönmüyor. Sen de çarkını ona göre döndürüyorsun ama yani 2 milyon çok. Yani 2 milyon az değil Eyüpçü. 2 milyon çok. 2 milyon TL. <laughs> Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız yurt içinde veya yurt dışında onu seven vatandaşlarına sesleniyor. Reisimiz diyor ki, yurt içinde veya yurt dışında beni seven vatandaşlarım <laughs> diyor. Elinizdeki diyor parayı, dövizi, altını veya diğer sermayeleri diyor, varlık barışı yoluyla diyor sisteme dahil etmeye çağırıyorum diyor. <laughs> Reis hani yurt dışındakileri bilmiyoruz da yani yurt içindekilerin pek böyle bir yani maddi durumu yok gibi. Yani millet askıda ekmek alıyor. Ha diyorsan o da olur. Yani askıdan aldıkları ekmeği getirsinler artık kaçtan bozarsız. Onu söyleyin ona göre versinler. <laughs> Yani ha yurt dışındakiler getirir mi? Zaten doların, euronun durumu ortada. Yani orada kazandıkları burada 10 katı oluyor, 8 katı oluyor. Yani onlar da bir şekilde geliyordur ama Türkiye, Türklerin yoğunlukta yaşadığı ülkelerle bir anlaşma yaptı diyorlar. He.
Yani 2020'nin 12. ayın sonunda Türkiye'de yani vatandaş olup hem de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili Türkiye'de 1000 doların üzerinde parası olanların işte yaşadıkları ülkelerin vergi dairelerine bildirileceğine dair bazı şeyler geliyor kulağımıza. Allah göstermesin. Hani bu da orada yaşayan vatandaşlarımızı korkutuyor. Olur da Türkiye böyle bir şey yapar. Almanya'ya vay efendim Türkiye'de şu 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 insanlarda şu kadar para var bilgisi verilirse orada işsizlik maaşı alamayız diye korkuyorlar. Belki ondan dolayı hani getirmiyor olabilirler. Ama reisimiz muhtemelen burada hani yurt dışında elinde parası olan kara paracılara sesleniyor olabilir. Tamam mı? Bunlar tabii parayı bir şekilde kazanıyorlar ama sisteme dahil edemiyorlar. Çünkü bir şey göstermeleri lazım. Sen bu parayı nereden aldın diyor Angelina Merkel bibime. Joe Biden amcam diyor ki ola kardeş bu parayı nereden aldın? Onlar da dese ki kardeş karı sattım. <laughs> Adı Pezo'ya çıkar. <laughs> Bir şey diyemiyor tabii. Hafta sattım diyemiyor. Ne oluyor? Reis bunu bildiği için ne yapıyor? Gel kardeş getir parayı ben sisteme dahil ederim he. <laughs> Artık nasıl dahil eder? Çeşme mi yaptırdı der, Kur'an kursu mu yaptırdı deriz, cami mi yaptırdı deriz. Orasını Allah bilir ama yeter ki getirsinler. Düşündürücü. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız ve Katar Emiri El Sani arasında bir mütabakat yapılıyor. Bir anlaşma 10 maddelik. 10 maddelik anlaşma sonucunda Borsa İstanbul'un %10'unu Katarlılara satıyoruz arkadaşlar. Yani buradan hisse satmıyoruz. Direkt %10'unu al baba hani diyoruz, Katarlılar da alıyorlar. İşte biz ünlülerin uğrak noktası olan İstinye Park'ın da %42'sini Katarlara vermişiz. Allah bereket versin, akmasa da damlıyor. Neymiş efendim? CHP zihniyeti her zaman olduğu gibi tepki gösteriyor. İşte varlık fonu, varlık fonu dediniz. Varlık fonu oldu, yokluk fonu. Milletin varlık fonunda varlık var, bizim varlık fonumuzda yokluk var diyerek gülüyor, dalga geçiyor, tepki gösteriyorlar. Peki arkadaşlar, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz, biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız neden Borsa İstanbul'un %10'unu Katarlara satmak zorunda kaldı? Hiç soranınız var mı? He? Hiç altını kurcalayanınız var mı? Altını derken normal altından bahsetmiyorum. Borsa İstanbul'un satılma nedenini. Söyleyeyim arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu ve CHP zihniyeti yüzünden reis Borsa İstanbul'un %10'unu satmak zorunda kaldı. Ya arkadaşlar.
Diyeceksiniz ki saçmalama. Ne alakası var arkadaşlar? İmamoğlu aylardır reisimize baskı yapıyor. Mobbing uyguluyor. Kanal İstanbul yaptırmayız diyor. Ya Kanal ya İstanbul diyor. Hadi hadi yapsana diyor. Yapamaz ki, yapamaz ki, parası yok diyor. <laughs> Dalga geçiyor. Reis ne yapıyor? Sabır Allah sabır. Sabır çeke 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 artık illallah ediyor. Geçen 2-3 gün önce reisimizi Katar Emiri arıyor. Alo. Reisim, dünya liderim. He, başımın gözümün her şeyi. Ne diyorsun, ne var ne yok. Nasıl gidiyor hayat? Ya reis. He, ya anam dedi ki la biz bu Türkiye'ye yatırım yaptık ya, Kanal İstanbul'dan arsa aldık ya. Hele bir sor, dünya liderimiz diyor ki anam ne zaman başlayacak orayı kazmaya he? Yani bir sor dedi de ben de bir sorayım dedim reis. Yani ne zaman başlarız? Ya şimdi ula Sani uşak kardeş bak şimdi ben de isterim ki hemen başlayayım ama maalesef başlayamıyorum. He. Niye? Çünkü para yok. He. <laughs> Vallahi paramız bitti. He. Maalesef paramız olmadığı için başlayamıyoruz. Bir gün paramız olursa söz başlayacağız. Ya şimdi yarın başlasak o kadar kamyonlara o kadar para ver, o kadar harfiyatı oradan oraya götür. Çok zor iş onlar. Tamam mı? Bir gün paramız olursa, altın, dolar, euro düşerse söz sana başlayacağım. Ya reis senin paraya ihtiyacın vardı da niye söylemedin kardeş? He. Hemen göndereyim, IBAN ver. IBAN mı vereyim? Hey gidi günler lan. Hep IBAN veriyoruz ha. <laughs> Vallahi bir gün inşallah birileri de bize IBAN verir de biz para yatırırız he. Sağ ol kardeş, Allah razı olsun ya. Uçak aldık ya he. Daha borcu bitmedi. <laughs> La uçağı da iyi kakaladı la kardeş. İkinci el çıkma uçak getirdim yatırdım he, hala yatıyor. Yok kardeş vermiyoruz, sağ ol, Allah razı olsun. Ya kardeş bak ben sana IBAN'ı veririm, sen parayı yatırırsın. Şimdi Amerika'da Trump olsa hiç problem değil. Şimdi bu yaşlı dede moruk Biden kazandı. Şimdi hemen peşini arar parayı yatırır yatırmaz. Bu paranın kaynağı nerede diye. Bir de ona hesap vermek zorunda. Ya tamam ben dünya lideriyim de bir konjüktür var. Şimdi adamın yeri yurdu belli. Hani birinci sırada listede o var ya, şimdi adama diyeceğim kardeş para şuradan geldi. Şimdi hesap veremezsek problem olur yani. Yer mi almak istiyorsun? Vallahi hepsini size sattık kardeş, bir şey kalmadı ki. <laughs> He. Elimizde ne mi var? Vallahi istersen ikinci el çıkma Borsa İstanbul var he. Ya böyle kelepir bırakırım. %10'unu sana bırakırım he. %10'unu al. Vallahi gönder para. Gel İstanbul'a la gel. Gel bir abi çayımızı iç ya. Bir semaver çayı çek kardeş, anlaşırız. La ünlülerin uğrak noktası he, İstinye Parkı'nda %40'ını sana. Tamam la tamam gel. <laughs> Allah senden çok verse ha. Hadi IBAN atıyorum hadi kardeş. Ya arkadaşlar ya reisimiz sırf İmamoğlu bu baskıyı yapıyor. Milletin gözünde reisimiz küçük düşüyor diye kalktı Kanal İstanbul'u yapabilmek için Borsa İstanbul'un %10'unu Katarlara vermek zorunda kaldı. Ama suçlu kim oldu? Reisimiz oldu. Millet ne gözle bakıyor reisimize? Vay be, Borsa İstanbul'un %10'unu sattı diyor. Oysa ki suçlu kim? Ekrem İmamoğlu. Ey İmamoğlu, bunların hepsi senin altından çıktı. <laughs> Allah sonumuzu hayır etsin. Bugün %10'unu sattık. Yarın %20'si, öbürsü gün 30'u. Bir iki yıl içerisinde bir bakmışız ki Borsa İstanbul olmuş Katar İstanbul ha. Olur mu olur, düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'dan acı bir itiraf geldi. Süleyman Bey diyor ki Interpol diye bir kuruluş var. Kırmızı bülten çıkartıyoruz, kabul etmiyorlar. Zekeriya Öz'ü, Adil Öksüz'ü istiyoruz. İstemediğimiz yok. Hepsini istiyoruz, kale almıyorlar diyor. Yani bir ülkenin İçişleri Bakanı bunu söylüyorsa ülkenin gelmiş olduğu durum ortadadır. Sayın Süleyman Soylu. Yani biz Zekeriya Öz'ü niye istiyoruz? Ergenekon davalarından dolayı istiyoruz. Yani Interpol bize dönüp demiyor mu ya kardeş? Tamam bu adam suçlu. <laughs> Sen bu adamı istiyorsun da yani o davaların savcısıyım diyen o ülkenin başında hala. Ona niye ses çıkarmıyor? Demeyecek mi? Hadi onu da geçtim. 15 Temmuz'dan dolayı Adil Öksüz'ü istiyoruz. Tamam mı? 15 Temmuz'un esrarengiz ismi, arkasındaki isim diyoruz. Peki adamlar demiyor mu? Madem kırmızı bültenle arayacaktın, isteyecektin. Niye serbest bıraktın? Bu adamı sizin mahkemeleriniz serbest bıraktı. Ha? Demeyecek mi? Demiyor mu ya da? Ya da onlar diyor da biz İngilizce, Almanca bilmediğimiz için cevap mı veremiyoruz? <laughs> Yani bu iş biraz tuhaf yani. Abi Adil Öksüz onların adamı. Heh. Yani adam kendi adamını verir mi falan filan. Ya onlar için bir adil gider, başka bir adil gelir. Adil Öksüz'ü verseler ne olacak? Hadi diyelim ki verdiler. Hadi biz de öttürdük, konuşturduk. Adil Öksüz de dedi ki kardeş bu işin arkasında Amerika, Almanya, İsrail var falan dedi. Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz biz kardeş? He? Yapacağımız şey reisimiz çıkacak, ey diyecek. Onlar da oradan bir tweet atacaklar. Bizim ekonomi yerle bir. <laughs> Diyeceğimize, dediğimize de bin pişman olacağız. Yani biz muhaliflikle, tamam mı, teröristliği birbirinden ayıramıyoruz arkadaşlar. Birisi bize muhalefetse teröristtir damgası yapıştırıyoruz. Ya toplumun en cahil katmanından en kültürlü katmanına kadar, eğitimli katmanına kadar aradaki hiçbir fark yok. Hep aynı. Karşılıklı konuşalım, muhalif olalım, anında terörist diyoruz. Ya FETÖ'cü diyoruz, ya şucu diyoruz, ya bucu. Ya kardeşim biz konuşamıyoruz. Biz birbirimize muhalif olamıyoruz. İşimize geldiği zaman kırmızı bültenle aranan Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkartıyor. Kürtlerin oyunu almak için elimizden geleni yapıyoruz. İşimize gelmediği zaman Adil Öksüz'ü, Zekeriya Öz'ü kırmızı bültenle Interpol'den istiyoruz. Sonra onlar bizi kale almadığı zaman kardeş bizi kale almıyorlar, istiyoruz. Ne yapak ya? <laughs> Yani tabii ki adamlar bizi kale almaz. Biz Osman Öcalan'ı kırmızı bültenle aranan adamı TRT'ye çıkartırsak devletin kanalına, adamlar da der ki bir dakika kardeş. Yani düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 50 bine çok az kaldı. Hadi inşallah bakalım olacak mıyız, olmayacak mıyız? İnşallah oluruz. Allah'a emanet olun.